Merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Şubat günlerden Salı. Ee, endeksimiz bugün nötr bir açılış yaptı. Ne pozitif ne negatif. Ee, orta bantta seyrediyor. Son halka arzlara baktığımızda Destek Finans artı üç pozitif bir açılış yaptı. Seranit kötü gidişatı devam ediyor Seranit'in, biliyorsunuz. Ee, ilk çıktığı zaman Bank of America'nın ciddi alımları ile tavan serisi yakalamıştı ve üç gün tavan gitmişti. Ama ondan sonra tavan, yani üç değil dört gün kadar tavan gitmişti. Sonra iki gün tavan gitti. Şimdi eksi yedilerde seyrediyor. Bir düşüş var Seranit'te. Onun haricinde Birleşim Grup Enerji eksi beşte şu anda. Kalyon eksi iki. Kalyon Güneş e, çok güzel bir performans sergileyemedi. Onun haricinde Enda. Enda Enerji'ye baktığımızda Enda Enerji e, dün tavan yaptı. Ama ona rağmen hala e, halka arz fiyatına gelemedi. Enda Enerji'yi biliyorsunuz on yedi T L kırk dört kuruştan halka arz olmuştu. Şu anda ise anlık fiyatı on yedi T L on kuruş. Yani fiyatları konusunda çok şüphe vardı çünkü herkes e, fazla pahalı bir şekilde halka arz olduğunu söylüyordu. O yüzden kurumsaldan da bir talep olmadı. Zaten dağıtımına da baktığımızda kurumsaldan yeterli talep ala-, alamadığı için yüzde yirmi olan payını yüzde sekize çevirmişlerdi yurt içi kurumsala ayrılan payı. E, Vişne Madenciliğe baktığımızda Vişne Madencilik artı iki buçukta şu anda. kırk yedi lira yirmi kuruştan seyrediyor. Onun haricinde Bulls girişim sermayesi dün e, talep toplamasını bitirdi pazartesi günü. Bugün salı ve talep sonuçları açıklandı. E, yüz yetmiş bir bin katılımcı Bulls girişimin hisselerini talep etti. Ve e, söylemiştik zaten şirket çalışanlarının yüzde beşinin tamamını alacağını, yurt içi kurumsalında yüzde kırkı dolduracağını düşünüyorduk ve böyle de oldu. E, şirkete yoğun bir e, e, hisseye yoğun bir talep var. yetmiş iki buçuk milyon adet lot, e, halka ve kurumsala dağıtılacaktı. Tamamı dağıtıldı. iki yüz otuz üç lot dağıtıldı pay başı hesap başı. O da iki bin sekiz yüz otuz yedi T L'ye denk geliyor. Bireysele yüzde elli beş, yurt içi kurumsala yüzde kırk, şirket çalışanlarına ise yüzde beş pay dağıtıldı. Fonun kullanım yerinin çok iyi olduğunu söylemiştik. yüzde doksanı yatırımlara gidecek ve bu yatırımların yüzde doksanlık yatırımların yüzde kırkı savunma sanayi sektöründeki yatırımlardı. E, finansal tablosuna baktığımızda çok güzel bir e, brüt kârı olduğunu söylemiştik. Yani iki bin yirmi dördün ilk üç çeyreğine baktığınızda hasılat iki nokta iki milyar T L ama brüt kar iki milyar T L. Yani muazzam bir karlılık oranı var. Fiyat halka arz iskontosu uygulanmış bir fiyat. yüzde yirmi iskonto uygulanmış fiyat on iki lira on sekiz kuruş. Onun haricinde şirketin yüzde yirmisi halka açık olacak ve fiyat istikrarı sağlanacak. Yani brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisiyle. O da yaklaşık yüz altmış milyon T L'ye denk geliyor. yüz altmış milyon T L otuz gün boyunca halka arz gelirinin fiyat istikrarı için kullanılacaktır.
Bakalım ilk işlem günü de e, yakında belli olur. Muhtemelen Cuma günü e, işlem görmeye başlar. Bilgiler geldikçe aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyoruz.